mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Adana, <laughs> Adana, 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 merkez patlıyor diyor herkes. Şekeri atan kopmalı ve çöz on ses. Bu oğlu adı bu civarımız Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana, merkez patlıyor diyor herkes. Şekeri atan kopmalı ve çöz on ses. Bu oğlu adı bu civarımız Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ama var satacağız bize bomba. Tekine zor bakıya sonra. O işte öyle olmuyor usta. Tekrar yok hiç yok. Gidik biz yolda. Dur, kardeş üç beş kuşu yapa. Bir anda Nezareçte iğne ne mevzu çıkartar <laughs> 1 çocuğu bu ayıhtır gizemim Mahkemeye gidip ifade verelim Kapımız güzelken altıya girelim Maydaya ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok Öğren diyecek torbacı satın alıyor Deker göğsü kardeş hızlandırır seni Kafan çıkar hala patlatır beni Aksın dede dedeee ver oğlum müziği tetik, tetik. şimdi çağıran o usta döneli İki usta da yer kısmayı tercih güzelken mahkemeye gireli Şekerimiz secarayı çağırayı ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağırası uçmaz Katliyanlar mevzu çıkarıyor susmaz Bayana kadar içerim hayatta kutmaz Öyle diyenleri çok gördük usta Sıra işleyip de bilmiyordun sen Ne ara buradan başladın bire E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız <laughs> dede Hastasıyız dede Saran Çakal sarı. olmakta değil diye. Yani. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. <gülüyor> <gülüyor>